Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Paketten gelen futbolcuyla sahaya çıktığımız serimizin yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. Bu serimizde şunu yapıyoruz. Paketten top açılımı gerçekleştiriyoruz. Ücretsiz paketimiz var. Gelen kutumuza girdik. Etkinliklerden elde ettiğimiz Player of the Week ücretsiz top açma hakkımız var. Buradan kim gelirse gelsin kadromuza yerleştireceğiz. Güçlü kadromuza maçın başından sonuna kadar kendisini çıkarmadan oynayacağız. Hangi pozisyonda olursa olsun doksan dakika bir oynayalım, kendisini inceleyelim. Hücum oyuncusu olursa da onun üzerinden oynamaya çalışırız. Gol ya da asist yapmaya çalışacağız. Burada bedava top açma hakkımız yer alıyor. Bunu oyunda etkinliklerden, ilk sıradaki soldaki etkinliklerden elde edebiliyoruz. Her hafta perşembe günü gelen etkinliğimizden. Şimdi bakalım ücretsiz kim gelecek? Öyle bir paket var ki içerisinde çok yüksek seviyeli isimler var ama birçoğu bizim elimizde bulunuyor. Şimdi pakete baktığımız zaman şimdi buradan sınırsız paket açılımı gerçekleştirebiliyoruz. Elimizde olmasa çok yüksek seviyeli isimler var ama bende Haaland'ın bu kartı var. Çünkü bunlar daha önce gelmişti. Player of the Week'e gelen isimlerden tekrardan bazılarını getirdiler. Pedri var, Ödegaard var. Ansu Fati yok. Ansu Fati'nin gelmesini isterim. Mbappe'nin Player of the Week kartı bende yok ama Fransa'dan hediye edilen kartını kullanıyorum. Beğeniyorum da. Bastoni yok, gelebilir. Coman yok, gelebilir. Modric de yok. Onların onun da gelmesini isterim. Firmino'yu çıkarmıştık. Frimpong vardı diye hatırlıyorum. Diego Costa bu hesabımızda yoktu galiba. Diğer hesaba çıkmıştı galiba. Saliba olabilir. Harrison vardı. Zaha yok. Hızlı bir futbolcu. Onun dışında aşağılara bak. Kvaratskhelia bende var. Ben beğeniyorum gerçek hayatta Kvaratskhelia'yı ama oyunda daha yüksek seviyeli olmasını istiyorum. Seviyesi düşük. Dalo da var elimizde. Bu seksen beş seviyeli kaleci de var. Uzun süre zaten onunla oynamıştık. Bu hesaba kaleci çıkaramıyorduk. Onu önceden çıkardık ve uzun süre oynadık. Yukarı taraflardan futbolcu gelirse Ansu Fati, Bastoni, Coman, Modric işimize yarayacaktır. Bakalım, ücretsiz parayı çıkardık. Tek yüz olan futbolcu kendisi. Ama elimde dediğim gibi hediye edilen diğer kartını kullanıyorduk. Artık bu kartını kullanırız. Mbappe ile oynayacağız. Oyunun en etkili isimlerinden birisi Mbappe. Oyun planı dedik. En son kadromuz bu şekildemiş. Ben etkinliklerde de değiştiriyorum, oynuyorum. Normalde daha yüksek kolektif güce de ulaşabiliyoruz. Messi'nin hızını ben bir tık yükselttiğim için doksan dokuz olmuyor bende. doksan sekiz olmakta arkadaşlar. doksan altı ama kadromuzda doksan dokuza çıkmıyor. Çünkü ben hızlanmadan alıp biraz hıza bastım. Biraz daha hızlı olmasını istedim. Ondan dolayı ben de doksan sekizi görmekte. Alınma sırası dedik. Mbappe'yi şöyle kadromuza yerleştirelim. Yedeklerde Mbappe. Şu Portekiz'in santraforunu beğeniyorum. O kalsın.
Buradan Firmino'yu çıkaralım. Mbappe'yi ileriye alalım. Kadro bu şekilde durabilir. Roma takımının dizilişini denemiştik. Ondan dolayı da Roma takımı seçili bizde. Hatta şu an bir Roma takımının dizilişine bakalım. Varsayılan dedik. Roma takımı bu şekilde oynamakta. Ama ben dört üç, e, dört iki bir üçe tekrardan döneyim istiyorum. dört iki bir üç şurada. Tekrardan seçtik. Herhangi bir değişiklik yapmayalım. Messi, Neymar, Foden, Mbappe ileri dörtlümüz bu şekilde. Kimi, Tchouaméni defansif orta sahası. Ben Tchouaméni'nin her kartını böyle Club Selection, Player of the Week kartlarını normal kartından ziyade çok beğeniyorum. Sevdiğim futbolculardan birisi. Real Madrid kartını çıkardım. Çıkardığım zamandan beri kullanıyordum. En son Fransa paketinden bu gelince artık bunu kullanmaya başladım. Real Madrid paketindeki de gayet güzeldi. Rakibimiz geldi Fenerbahçe ve takım gücü yüksek. iki bin altı yüz seksen üç kolektif gücü var. Zico'yu kullanıyor. Zico da Fenerbahçe'yi eski zamanlarda çalıştırmıştı teknik direktör olarak. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final görmüşlerdi. O zaman hatta Chelsea'yi eleyebilirlerdi de. Rakibin dört üç üç dizilimi var. Güzel kadrosu, güzel isimleri. Rakip takımın menajeri kim acaba? Fernando Santos. Fenerbahçe olduğunda Jesus mu diye bakıyorum. Çünkü Fenerbahçe'de birçok arkadaşımız Jesus'u kullanıyor. Jesus'un da değeri yüksek oyunda. Rakip Mbappe ile başlayacak. Ha, pardon, biz başlıyoruz. Bir an forma değişik geldi bana. Roma'ya alışmadığımız için Neymar, ha, bu takılıyor ama kötü oldu. Biraz takılmalar var. Pavard. Koulibaly ile kapattık. Çekmedi geriye. Ortası topun başında Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, kalecimiz Menyan. Bu hediye edilen kart ben beğeniyorum. Kullanıyorum. Daha iyi futbolcu Arjantin'in kalecisini çıkarmıştık. Onu da aslında kullanabiliriz. Cancelo'ya doğru Mbappe'yi kaldırdı. Hadi Mbappe'ye doğru. Mbappe. Mbappe ile ilk golümüz bu şekilde oldu. İlk atak, ilk şut Mbappe ile ve golü attı kendisi. bir sıfır. Paketten gelen futbolcu Mbappe. Özellikle de hiç bakmadık. Doğrudan kadroyu yerleştirdik. Nasıl olsa Mbappe bildiğimiz Mbappe diye. Aa, rakipte Bellingham varmış. Çok hızlı cevap verdi. El Nasr'a transfer olan Ronaldo'dan gol yedik ve skor bir bir. Bellingham dikkatimi dağıttı. Bir an Bellingham'ı gördüm. Çünkü Bellingham'ı çoğu arkadaş çıkaramamıştır. Ben de çıkaramadım. Paketten mi aldı ona da dikkat etmedik. Pakette İngiltere paketinde de yer alıyordu. Mbappe'yi görsek. Mbappe, Messi. Tekrardan Mbappe'yi görelim. Mbappe ceza sahası dışından şutu kaleci. Kaleciyi çıkardı ama Mbappe daha güzel vuruş çıkarabilirdi. doksana doğru yollasaydı. Hayalimiz öyleydi ama ne yazık ki biraz alçaktan gitti. Duran topta kim var? Ayarlamadık. Aslında ön direk, orta direk ayarlayabilirdik.
Kimin ortası? Messi geldi kafaya. Tchouaméni. Cancelo. Kenarda Tchouaméni. Tchouaméni'nin ortası. Mbappe'nin kafası olmadı. Kaleci Menyan kısa çıkacak. Kapar mıyız? Bastoni uzun yolladı. Koulibaly. Kenarda Neymar. Üzerimize gelmedi. Neymar'la falsomuz kaleci. Şık hareketler. Son fake yap dedim. Kenara çek dedim ama gitti adam şut çekti. Sağ bekimize dönsek. Cancelo. Burada son. Mbappe'ye doğru. Cancelo döndü mü sağ? Son. İçeri doğru adamlarımız giriyor. Ortamız. Dönen top gelişine şut. Kaleci son anda. Bunu da kurtardı rakip kaleci. Vuran isim Tchouaméni miydi acaba? Esmer biri. Evet. Tchouaméni vurmuş. Güzel de vurdu. Gelişine iyi çaktı. Kaleci. Şu ceza sahası dışındakilere yollasak. Cancelo'muş. Cancelo'nun şutu üstten out. Ben aslında önündekini yollayacaktım. O içeri doğru girdi. Gelişine Cancelo'dan vuruş. Üstten out. Cancelo. İçeri doğru topumuz. Messi'nin şutu out'a gitti. Zoraki bir şut çektik. Ve ilk yarı bir bir sonuçlandı. Çok fazla şutumuz vardı ilk yarıda. sekiz tane şut çekmişiz ama sadece bir gol. Kalecinin iki tane güzel kurtarışı vardı. O ikisi gol olabilirdi. Onları iyi çıkardı. Dakikalar elli altıyı geçti. Bir birlik skor devam ediyor. Oyun yönünü değiştirelim. Aşağı tarafta öyle boş ki adamımız. Tabii bu top ulaşana kadar. Hadi Mbappe, çok büyük boşluk var. Bir çalım hareketi yatırdık. Yukarı. Şimdi Mbappe'li şutumuz harika bir gol. Mbappe, çalım var, teknik var, şut var, her şey var Mbappe'de. Kendisine yakışan bir gol. iki bir öne geçtik. iki gol de Mbappe'den ama bu gol gerçekten çok iyiydi.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Koşuyu gösterdi. Çalımı da gayet iyi. Son vuruşu kaleci tam çıkarken yakalandı. Neymar. Neymar iyi kurtardı. Neymar'ın pası Cancelo. Bir de oyuncu değişikliği yapalım. Şu duraklata basalım. Duraklata basarken neredeyse golü yiyecektik. Mbappe'yi görsek. Mbappe hızlısındır. Yukarıdaki ismi atalım. Messi çekti. Hadi Messi vur. Kapar mıyız? Olmadı. Messi topu çekti ama orada bir anda üç dört kişi oldu rakip.
Christensen. Neymar. Rakip basmıyor. Şurada koşu yapan isim Tchouaméni. Falsoları iyi değil ama yapar mı bir gol? Tchouaméni. Sonunda falsoyla gol attık bu adamla. Zamanında o kadar denemiştik. Hep kaçırıyordu falsoyla. Hatta golümüz nasıl olmuştu? Üst direğe çarpıp öyle atmıştı.
After eighty-three minutes is
Rakibi bekletmeyelim. Hızlı bir şekilde oyuncu değişikliği yapalım. Lewandowski'yi alalım.
Substitution in progress.
Ofansif orta sahada deneyelim. Adam da yok aslında çok alacak ama. Alaba'yı da alabiliriz orta alana. Konate'yi alalım. Artık böyle kalsın. Hatta Foden'ı da alalım. Yorgun da olsa iş yapacaktır. Lewandowski'yi de ofansif orta sahada bir deneyelim. üç bir öndeyiz. Tchouaméni'nin attığı şık golle farkı ikiye çıkardık. Ben Lewandowski'yi normalde ofansif orta sahada kullanmam. Skorun verdiği biraz rahatlıktan dolayı bunu yaptık diyebilirim. Rakip de çok tehlikeli geliyor. Bir topu uzaklaştıramadılar. Konate'ye çarptı top. O top ona ulaşsa da offside'tı. Ve maç bitti. Mbappe, Player of the Week'ten çıkardığımız Mbappe. Her Mbappe'nin tüm kartları o kadar etkili ki. Bu da güzel. Bu kartı da maçın adamı olmuştur.
Just a quick announcement. We would like to inform you that C C T V is now in operation for your safety.
İki gol kaydettik. İkinci golü çok güzeldi. Oyuncu dereceleri diyelim. Mbappe maçın adamı. Tchouaméni'yi ben çok seviyorum. Hatta maç öncesinde bir Tchouaméni'ye de değinmek istemiştim. Bu maçta hem iyi oynadı. Pas aralarına çok iyi giriyor. İyi top kazanıyor. Hücuma destek veriyor. Son vuruşları her zaman iyi olmuyor. Evet, bu sefer güzel vuruş çıkardı ama her zaman bu kadar iyi vuramamakta. E Neymar yedi derece, Cancelo altı buçuk. Bizde kötü sırıtan futbolcu yoktu. Düşük veren isimler erken yorulduğu için, çok fazla iş düşmediği için olabilir. Rakipte en yüksek alanlara bakacak olursak Mbappe, Ronaldo altı buçuk derece almış. İlk golümüzde tipik Mbappe'nin şurada elini kaldırması, fırsatçı golcü, savunma arkasına koşuları zorluyor. Herhangi kötü bir vuruş yapmadı. E, klasik bir gol. İkinci gole bakacak olursak rakibin attığı gole bakalım. Burada kenara döndü. E, futbol oyunda orta kafa gol çok fazla atılmakta. Kafa vuruşuyla bir birlik eşitliği sağladı rakibimiz. İkinci golde Mbappe elini kaldırdı. Koşuyu başlatmıştı. Bu tabii bizim Neymar'la şutumuz. Kaleci güzel çıkardı burada. Yine arada bir şutumuz var Tchouaméni ile. Kalecinin burada güzel bir kurtarışı vardı. Yere iyi kapandı. Şimdi at, attığımız gole geçecek olursak. Evet. Aslında bunun öncesinde Mbappe'nin koşusunu gördük. Mbappe'ye verdik. Mbappe'nin orada rakibi yere yatırması. Biraz soğukkanlı kaldık. Acele etmeyelim dedik. Normalde ben acele eder şut çekerdim ama bu sefer dedim ki acele etmeyeyim, sakin kalarak üst tarafa döndük. Kaleciyi bekledim. Çıkarken vurduk. Çıkan kaleci genelde tutmakta zorlanır.
iki bire getirdik. Maçın golü buydu. Çok güzel bir gol attı. Tabii Tchouaméni defansif orta sahamızın şu golü de güzeldi. Ekstra iş yaptı gol atarak. Çok da güzel vurdu. Zamanında bir maçta Tchouaméni'yle o kadar şut çektik. Adam gol atamamıştı. Bu sefer ikinci şutunda golü buldu. İlk şutu da gol olabilirdi. Falso ile ilk şutundan gol attı. Güzel maçtı. Bol gollü bir maç oldu. Paketten gelen futbolcu Mbappe'nin de şöyle bir özelliklerine bakalım arkadaşlar. Mbappe'nin bu kartında oyuncu ayrıntıları diyoruz. Fırsatçı golcü, sahada birçok yerde oynayabilmekte. E, top sürmesi doksan, ofansif farkındalığı seksen altı, pasları Mbappe'nin yüksek olmuyor. Bitiriciliği seksen yedi. E, Mbappe'nin pasları çok yüksek olmadığı için ben genelde ç-, onunla orta yapmayı tercih etmiyorum. Kenarda kullanırsam da ikinci forvet gibi kullanıyorum. Orta yapma becerisi iyi değil. Bitiriciliği seksen yedi bu kartında. Duran topu seksen bir. Kafası yetmiş üç olmasına rağmen kafayla bayağı gol atıyor Mbappe eFootball oyununda. Falsosu yetmiş altı. Hız hızlanma doksan üç doksan. Şut gücü yetmiş dokuz. Dayanıklılığı seksen bir ve Mbappe'ye has olan beceriler. Sizler Player of the Week'ten ücretsiz kimi çıkardınız arkadaşlar? İnşallah istediğiniz, kullanabileceğiniz futbolcuyu çıkarmışsınızdır. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.